Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizinle bugün denizde hayatta kalma oyunu oynayacağız. Zaten oyuna girdiğinizde böyle başlıyor. Evet arkadaşlar, oyuna girdiğimizde iki tane var. Kum havuzu, hani Minecraft'ta yaratıcı var ya, o hayatta kalma ise aynı Minecraft'taki hayatta kalma. Hemen girelim. Ben hayatta kalmada birazcık ilerledim. Ondan devam edeceğim. Size göstereceğim neler yaptığımı. Bir de buna çıkıp kum havuzunda ne yaptığımı göstereceğim. Ve bacağım çok baş. Tamam. İşte böyle hemen reklamlar çıkıyor böyle. Bir, dört tane falan. Evet. Alalım. Böyle hediyeleri aldığınızda e, şuradan sen nereden gönderiyordu? Heh. Ben de nereden gönderdiğimi unuttum ben. Bir yerden gönderiyordu da hediyeleri nereden gönderiyordu hatırlamıyorum. Dur, şimdi ben buradaki başarılarımı alayım. İşte şimdi e, böyle bu fırın, yani burada balık pişiriyor. Burada her yiyeceği pişiriyor. Burada bunlar seviye atlatmak için böyle şeyler var. Arkadaşlar bir de oyun çok zor, onu söyleyeyim. Ee, ben bile şey hileli oynuyorum. Hileli oynuyorum. Onu söyleyeyim bize. Hangi hile derseniz para hilesi. Her para harcadığım, her para harcadığımda o kadar para alıyorum. İşte burası bir atölye. Göstereyim. Böyle. Yani bu eşyaları yapmak için.
Evet, ayarlara basıp basıp duruyorum. Ee, işte bu burada balık yakalıyor. Yani buradan balık alabiliyoruz. Ben bunların iki, ikinci seviye yaptım bazılarını. Şimdi istediğimiz balığı seçiyoruz buradan. O da üç saniye kırk sekiz değil. üç, üç dakika kırk sekiz saniye alıyor. Haydi. Tuşlara hep hepsine bastım ya. Biz ne pişirdik? Iskalama. Evet, sandığımızı maalesef açacağız. Şimdi zenginler gibi sandık göreceksiniz. Evet. Bunlar bazıları nadir eşyalar. Mesela çift falan çok nadir eşyalar. Sanırsam arkadaşlar ben ee, sanırsam ee, kum olduğunu diğer bölüm gösteririm. Ha, bir de arkadaşlar bu sandığı ee, şey oyuna girdiğinizde üçe üç alan veriyor. Böyle eşya katıyorsunuz. Buradan craft yapıyorsunuz. Sizde tek açık olanlar sağ bölümü, göğüs, taban köşesi olacak. Ben böyle genişlettim. Burada salağa koyabileceğiniz eşyalar. Ee, burada da üretim, tezgah falan, dövmek, montaj falan onlar. Burada da işte balta, kazma, yay, tabanca onlar. Dekorda işte oturma, işte masa, güneş saati, işte öyle şeyler var. Crafting'i şu e, çantanın yanında hemen oradan giriyorsunuz. Ha, ben neden eşya kasmıyorum? Burada bunu yapınca buradan eşyayı kendi alıyor. Hemen şuradaki eşyaları alalım. beş dakika olmuş bile. Hemen birazcık hızlı olalım. Ee, o kancan bir de arkadaşlar bu kapı. Böyle yaprak birinci seviye kapı. Bu kapı arada sırada açılıyor.
Evet. Suda olursanız da şey, bir tane köpek balığı var. Üstte fark ettin diyor. Orası dolduğunda köpek balığı sana saldırıyor, size saldırıyor. Evet. Şimdi arkadaşlar ben eşya kasmıyorum. Böyle bunlar eşya topluyor. Arkadaşlar oyundaki en önemli eşya önemsiz. Yani gerçekten adı önemsiz. Bakın şunun adı, bakın önemsiz diyor. İşte o çok önemli. Yani ciddi ciddi bayağı bir önemli. Eşyayı yükseltmek için çok önemli. Tamam, bunları almış. Ee, ben arkadaşlar kum havuzuna falan gireyim. Bekleyin. Ee, arkadaşlar kum havuzuna girmeyeyim. Size daha bütün oyunu göstereyim. Aa, yanlış tuşa basıyor. Şişi. Ha, işte. Ben niye yürüyemiyorum? Benim iki tane kapım var. Birisi yeşil. Evet, böyle kapının açılıyor. Şimdi haritalara gireceğiz. Ee, gördüğünüz gibi burası radyo. Burada mesela burada nereye gideceğinizi, nereye gitmeniz lazım onu söylüyor. O crafting'in yanında sakın haritalara gidiyorsunuz. Evet. Öyle oyun ilk önce sizi direkt buraya göndermeye çalışıyor. Ama siz e, oraya gitmeyin. Siz e, şuradakine gidin. Zaten tam onun üzerindeyim. Bir de şöyle bir şey var. Oraya gidebilmek için eşyalar bulman lazım. Mesela burada görüyor. O eşyaları bulamazsan gidemezsin. Mesela göstereyim. Evet tamam, burada gemi gördük. Ne inşa gerekli sıkışma. Bakın diyor ki bu cihazı bulun, bulun yani yapıp öyle gidebilirmişiz. Ha, ben buraya gidebiliyorum. Ha, bakın bu en zor da. Yakında dairemiz olacak diyor. Bakın burada askeri kamp diyor. Bende bütün eşyalar var, gidebilirim. Ama o da yakında gelecek. Evet, sen sen ben buraya gidemiyorum. Yok, ben buraya da gidiyorum. Bekleyin arkadaşlar, benim gidemeyeceğim bir yer yok. Her yere gidebiliyorum. Oha. Evet. Protein. Ama yine de gidemeye, gidemeyeceğim bir yer var. Bak ben buraya gidemiyorum mesela. Bakın ne de orada soru işareti var. Onu bulmam lazım. Sonra diğer şeyi buldum.
Hmm. İşte böyle gemi gördüğünüzde gidiyorsunuz. Tamam. Girdik. Bunu yağ, yağlama yap buna e, şey burayı, burayı da işte alacağız işte eşyalarını. Konuşamadım. Yağlı yağlama yapacağız. Evet, şu an ne oldu anlamadım ben. Sanırsam oyunu yeniden ha, reklammış. Neyse arkadaşlar, ben hemen şurada video keseyim. Reklam bitince gelirim. Evet arkadaşlar, yeniden geldim. Şu an e, adamın gemindeyiz. Adam fener koymuş. E, hemen üst kattan bir